Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilikler nasip eylesin hepimize. Ben de soracak olursanız ben de iyiyim. <laughs> Ben yolculuk başlayacak.
Serpil'de biraz da heyecan var.
Hazırlandım.
Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Herkese selamünaleyküm. Biz şimdi araba bekliyoruz. Gideceğiz. Nasip olursa.
Hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin cümleye.
Bayağı da bir yükümüz de ağır. Bakalım adamlar ne diyecek. Dolmuş bekliyoruz. Oradan oraya bayağı bir şey olabilir hani. İndir bindir işi de olacak.
Daha iki çuvala iki de çanta ekledim bir sabah.
E, evet biraz oldu bayağı bir. Neyse götürebilirsek sıkıntı yok.
Neyse otobüse bindirdin ya, direkt oraya gidiyor zaten.
Biraz bir in bin yapacağız da.
Bugün azıcık yumuşamış mı hava?
Olsun bakalım.
Soğuk da yine de her günkü gibi değil.
Hava açık bayağı bir.
Yo yo hani bugün iyi. Hasan Dağı'na bak hele bir, bir metre kar olmuş. Bembeyaz azıcık önceden hava bulaydı.
Aç, açık şimdi açık bir hava var. Güneşten de iyi görünmeyebilir.
Yaklaştır biraz. Nasıl güzel görünüyor ama. İyi kar yağmış orada.
Evet yağmış. Açık bir hava görünüyor.
Biz dışarıda bekleme yapacağız.
Furkan Furkan da burada. Bir yandan <laughs> canlı derse giriyor, bir yandan araba bekliyor şu anda. Hemen çarşıdaymış.
Ben maskemi alayım. Şimdi araba gelirse maske takılmaya uğraşma abi. Senin masken nerede?
Benim maskemi şimdi takacağım üstümde.
Ben şöyle üstünden takacağım. Furkan bir şunu arkaya şey de. Bir dakika. Şu aparata takacağım.
Hı hı. Furkan yardımcı olsun. Götür oradan bağla onu.
Ben hiç takmadım bunu. Tak bakayım.
Maskeyi taktı da arkasında şey var ya.
Ha, maskeye taktım da şey aparatı.
Kulağına değil de şeyine takmayı diyor.
Kulağım ağrıyor zaten.
Neyse.
Kulaklarım yere düşüyor.
İleriki zamanlarda gene çekmeye çalışırız. Geldi arabamızda.
Araba geldi herhalde. Evet değerli izleyenlerimiz, biz geldik. Ne zorluklarla terminale ulaştık en sonunda.
Evet.
Malzemelerimizi de buraya getirdik. Araba da yeni geldi.
Bizim arabada şu araba gidecek olan.
Bayağı bir araba kalktı. Bizimki herhalde bu yeni geldi.
Ya,
Şeyler iyileştiriyorlar bayağı da.
bagaj vereceğim şimdi ben.
Hı hı. Şöyle bir şey, kısa bir çekim yap. Ben şu çantamı alayım. Şu, şunu da şuraya koysak olur mu?
Koşuşturma. Furkan yolda derse giriyor. Görseniz bizi çok telaşlıyız değerli izleyenlerimiz.
Size sonra anlatırız herhalde.
Neyse bagaj vereceğim şimdilik. Görüşürüz bakalım. Evet, yolculuğumuz başladı değerli izleyenlerimiz. Hayırlısıyla.
Şöyle ufak tefek gittiğimiz yerlerden de çekmek istiyorum. Neyse, hayırlısıyla yolculuğumuz başladı bakalım.
Evet, burası Tuz Gölü. İşte bayağı büyük. Sonu gözükmüyor. Koçhisar'a yaklaştık.
Sen nasılsın? İyi mi? Burada da
Burası da daha yakın görüntüsü Tuz Gölü'nün.
Ulan
İşte otobüsteyiz şu anda.
Merhabalar. Merhabalar herkese.
biz gidelim.
Çektin mi kızlar?
Çektim.
Senin memlekete geliyor.
Senin koyun geliyor, okulunu da çekelim.
Kırmızı olan yurt bizim.
Tamam biliyorum.
Evet değerli izleyenlerimiz, Şerefli Koçhisar'a girdik şu anda.
Şu sizin yurtta karşı.
Anne gördün mü? Kırmızı olan.
Hayır.
Furkan bizim okul diyor ama ben gitmedim oraya, hiç bilmiyorum.
Yaklaştırabilin Furkan'ın yurdu daha bak. Kırmızı olan.
Şu önce vatan yazıyor diyor orada.
İşte işte Mustafa abi kırmızı bordo olan Furkan'ın kaldığı yuva.
Şu.
Hı hı.
He.
Yurdu. Okulda o bu tarafı. Furkan'ın okulu görünüyor, yaklaştır. Bak.
Yaklaştı.
Okul.
De şurası bak.
Hı hı, daha okulu bak.
He, Furkan'ın okuluymuş.
Okulu, yurdu.
Ben gelmedim. Nasip olmadı da Serpil geldi birkaç kere.
Güzel bir, bir şey cami var şurada da. Bunun yanından da gidiliyor Furkan'ın okuluna.
He.
Caminin yanından. Şu yoldan şu yoldan gitti.
Bana nasip olmadı da Furkan ben gitmeden çıkacak herhalde liseye böyle gitti.
Üniversitede git gayrı sen de. <laughs>
Ya bir gideyim dedim işte, hep de, denk gelmedi işte, şeydeydim. Ağırlıklı olarak çalışıyordum zaten. Buralarda da şimdi işte okullar biliyorsunuz. Zaten çocuklar evde.
Anne.
Değil mi?
Evet, Şerefli Koçhisar'da ışıklarda durduk.
Yolcu mu inecek mi? Araba durdu.
Işıklar diyorum, sen yolcu diyorsun.
Ha, ışıklar mı? Görmedim, sonra da fark ettim. Furkan bu sene gelemedim okula.
Evet, Koçhisar'ı gezdiriyorum sizlere. Yavaş gitse daha iyi geziyorduk da şimdi biraz daha hızlandı. Şerefli Koçhisar burası.
Birlikte yolculuk yapıyor değerli izleyenlerimiz. Bu da cami.
Geçit.
Burada Koçhisar'ın terminali. İşte işte. Sana versene çeker.
Bu tarafta terminaldeymiş Şerefli Koçhisar'ın. Bu konuda bazen derse giriyor. Bir yandan işte böyle uğraşıyor, yolculuk yapıyor.
Furkan şu yoldan gidiyorsun sen değil mi? Şuradan gidiyorsun okula giderken.
Hmm, şehir merkezi.
Bu aradan gidiyor. Bura merkez.
O yönde olunca demek ki buradan da gidebiliriz. Geldiğimiz taraflardan da.
Her taraftan gidiliyor.
Evet, çarşının merkezi o taraf.
Şuradan gittiydik. Furkan'dan.
Zaten sağ taraf şehrin asıl yerleşim yeri bu taraflar. Sol tarafta zaten Tuz Gölü'nün olduğu bölge Şerefli Koçhisar. Bu Tuz Gölü zaten Aksaray toprakları da bir ucu, Aksaray topraklarında bir ucu, Ankara topraklarında. Aynı zamanda Şerefli Koçhisar Ankara'nın ilçesi. Bildiğiniz gibi. Neyse hızlı olduğumuz için pek bir şey anlaşılmıyor. Fırsat buldukça çekeriz.
Gölbaşı'na geldik şu anda. İşte burası. İki saat falan sürüyor Aksaray'dan. Evet şurası. Bak göl var işte.
Furkan orayı yaklaştırsana.
Evet değerli izleyenler, şimdi Gölbaşı'ndayız. Ankara'nın Şereflikoçhisar'dan sonraki ilçesi. Araba da hızlı olduğu için fazla iyi bir çekim yapamıyorum şu anda.
Çok hızlı gidiyor. Ve girdik.
Tünele de girdik.
Tünele girdik.
Furkan'a gölü bir çek dedim. O göl başı, bu göl var burada. Onun kenarlarında kurulduğu için Gölbaşı denmiş herhalde.
İyice yaklaştık Ankara'ya. Belediyesi mi şurası? Belediyesi.
Hı. Mezarlık.
Hızlı gidiyor.
Hızlı olduğu için pek belli olmuyor işte.
Biraz sonra devam edelim.
Evet, Gölbaşı'ndan sonra Ankara'ya girerken iki tarafta böyle güzel yemyeşil ormanlı, ormanlarla kaplı.
Dağda tepede şeyler var. Baksana çamlar. Yeşillik.
Yalnız işte bizim bu bölgede ağaç biraz geç yetişiyor. Tabii ben çocuğuken belki de vardı yani böyle. Çok büyümedi. Hani öyle birden kendine saçılı vermiyor, büyümüyor yani.
Ankara'ya girdik şu anda.
Girdik abi. Bayağı bir yol geldik. Geç geldik de.
Dikmen tarafları evet. Şu taraflar, Dikmen tarafları.
Ben bir taraf şu yana mı?
Hı? Baksana. Şu, şu taraflar.
Bu tarafta çam ağacı.
Buralar yeşillik işte. Ankara'nın girişi yeşillik. Bizim o bölgede böyle çok yeşillik yok.
Hı. Evlere bak, tepede ne biçim apartmanlar yapmışlar.
Bir zamanlar işte ben çocukken buralar şeydi, hep gecekonduydu tamamen.
Gece konu mu?
Buralar tamamen gecekonduydu.
Nasıl? Şuna bak. Yüksek yüksek şey.
Öyle bir görüntü vardı ki bunlar, bu insanlar burada nasıl yaşıyor diye düşünürdüm yani. Dik, dik rampalar, evler işte gecekondu çok düzenli değildi.
Apartman yapmışlar.
Şimdi tamamen değişik bir görüntü oluştu.
Hep apartman olmuş.
Evet, aynı zamanda Ankara'yı çekiyoruz işte. Ankara'nın giriş yerleri, bölgeleri.
Böyle sık apartmanlar var öyle.
Hı hı.
Biz köyde alışmıştık ya tek katlı evlere.
Niye sen de çok geldin Serpil Ankara'ya?
Ne? Geldim de hani köyde diyorum iyice alışmışsın diyorum şeye.
Tamam, şehir e, ister istemez apartmanlar olacak.
Üç dört kere geldim. Polatlı ilçesine hiç gitmediydim. Onda kızın sayesinde gidiyorum. Böyle çalışanlar şey içinde.
Bu yana gelince hava nasıl kapandı?
Bir sefer yolum düştüydü Polatlı'ya ben daha önce.
Ben yani Arzu göçünce gittim. İlk. O da ikinci.
Ama ama da o zamanlar liseye gidiyordum. Yolum düştüğünde gittiğimde.
Şu bina ne? Yani şapka gibi. Tepesine bak.
Halk Bankası'nın genel merkez binası olarak biliyorum ama
Neymiş o öyle? Tencere gibi.
yanlış bilmiyorsam Halkbank'ın merkez binası orası.
Bu tarafı çok kalabalık. Yokuş çok ama iyi. Bak hele. Şu tarafa bak ya.
Hı hı. Bu bölge zaten şey ya, yamaç. Ankara'nın birçok yerinde zaten böyle.
Işıklardan mı durduk yine?
Hı hı. Trafik akıyor ya karşıda baksana. Neyse fırsat buldukça gene çekeriz. Evet değerli izleyenlerimiz, biz AŞTİ'ye geldik şu anda. AŞTİ'deyiz. Biraz sonra arabamız hareket edecek. Bir mola verdi. Yolcu indir bindir işi, bir de dezenfektan yapacaklarmış. Aşağı indirdi yolcuları. Bundan sonra da Görele'nin Polat tarafına doğru gideceğiz artık.
Çekiyor mu? Ses gelmedi de ondan bilemem. Biz açtı da bekleme yapıyor. Değerli izleyenler.
Otobüste dezenfektan yapıyorlarmış, ilaçlama yapıyorlarmış da.
Dezenfekte oldu.
Dikkat et. İnelim mi?
Hı?
İnelim mi?
Soğuk.
Dışarısı soğumuş, içerisi çağırdı.
Ankara soğuk. Aksaray sıcak.
Ankara gerçekten bayağı soğuk.
Günlük güneşlik geldi ki <laughs> buraya gelince
Bura
Evet.
soğuk, kapalı.
kapalı.
Evet değerli izleyenlerimiz, biz geldik. Ee, şu anda daha yeni indik. Bayağı da soğuk burası.
Soğumuş bura, bizim köyden de soğumuş.
Ee, buradan bir tane
Hepinize tekrardan hayırlı akşamlar.
e, taksi tutup şimdi kızımızın evine gideceğiz. İnşallah hayırlısı bakalım. Çok şükür geldik. Biraz biraz uzun oldu.
Gelebildik, biraz biraz uzun sürdü de.
Tekerde bir arıza olmuş. Onu yaptı arabanın da.
Kazasız belasız herkese yeni.
Yaklaşık yarım saat biraz gecikmeli geldik. Olsun bakalım.
Kazasız belasız tüm yolcularımıza yerlerine gitmeyi nasip etsin Rabbim. Biraz bizde sıkıntılar oldu ama dert değil. Gece olsun da güç olmasın.
Evet, tekerinde bir arıza olmuş, onu yaptılar. Devam ettik.
Ya beş buçukta inecektik. Altıda indik.
Mesela yarım saat.
Zaten, zaten köyde başladıydı şanssız.
Çok şükür gelebildik. Şimdi bir taksiye bakacağım artık. Kızımıza gitmeyi düşünüyoruz bakalım. Torunumuza, damada, oğlumuza.
Etrafı bir çekeyim. Şura ana yol.
Şu anda değerli izleyenlerimiz.
Bugünlük de yolculuğumuzun ve videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar değerli izleyenlerimiz.
Desteklerinizi bekliyoruz. Selamlar, sevgiler gönderiyorum hepinize.
Hoşça kalın şimdi.
Herkese iyi akşamlar.
İyi sigara içiyor.